Playweez aboneliği nasıl iptal edilebilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Playweez iptal edilmediği sürece her ay abonelik sistemi otomatik olarak yenilenen ve ücreti buna bağlı olarak kesilen bir sistemdir. Playweez uygulamasını artık kullanmak istemeyenler ise nasıl iptal edebilirler? Gelin hep birlikte buna bakalım. Playweez iptal etmek için telefonunuzun mesaj bölümüne gelip iptal playweez yazıp 3699'a kısa mesaj şeklinde gönderebilirsiniz. Kısa mesaj gönderdikten hemen sonra tarafınıza iptal hakkında bilgilendirici bir mesaj gelecektir. Abonelik iptalinizin sağlandıktan sonra sistem size otomatik olarak bir süre kullanım hakkı tanıyacaktır. İptalinizin tamamen son bulana kadar kullanım haklarınızdan yararlanmaya devam edebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.